Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Volta S E sıfır üç ile beraberiz. Bunun gibi inceleme videolarını isterseniz kanalıma abone olmayı, gönderilerden zamanında haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın. Ee, Citigo'dan alışık olduğumuz bir tasarıma sahip Volta S E sıfır üç çok yenilikçi ve estetik bir yorum katarak aramıza katıldı. A yüz bir'de e, satılan fiyatı muazzam bir kaliteyi muazzam ucuzlukta insanlara teşhir etti. Keza Volta'da resmi sitesinde satışa başladı. Ürünü inceleyecek olursak e, metal bir gövde yapısına sahip. altmış volt on iki amper lityum batarya ile çalışmakta. Keza bunun yanı sıra e, elli dokuz kilogramlık bir ağırlığıyla aramıza hafif bir taşıt olarak katılıyor. Bu da ürünü e, muhafaza etme esnasında bize kolaylık sağlayacaktır. Ürünü daha yakından inceleyecek olursak ilk, ilk göze çarpıcı özelliği olan iki yüz yirmi beş genişlikteki lastikler bizi karşılıyor. Bu lastikler kuru havada güzel bir yol tutuşu sağlasa da ıslak zeminlerde yol tutuşu zayıflayacaktır. Gene sekiz inçlik bir metal jant içerisinde e, yağlı amortisörler bizi karşılıyor. Ön tarafta hidrolik fren sistemi kullanılmış. Arka tarafta da ön tarafta olduğu gibi hidrolik fren sistemi kullanılmış. doksan beş Newton metre güce sahip bir sekiz inçlik jant bizi arka tarafta karşılıyor.
Göze çarpıcı rengi e, gayet kaliteli bir plastik üzerine monte edilmiş. A B S plastiği gayet kaliteli. Yani bu ufak vurmalarda vesaire kırılacak bir ürün değil. Bunun yanı sıra arka tarafta gazlı bir amortisör kullanılmış. Bu da sürüş konforunu üst düzeye taşıyacak. Arka taraftaki seleler çok rahat. Dikişi, e, kullanılan malzeme yapısı, arka taraftaki özellikle sırt dayama hoşa giden özelliklerden birisi. bin beş yüz K W motor gücüne sahip olması sebebiyle e, bu da plakaya tabi ürünler arasında yerini alıyor. Bataryamız burada muhafaza edilmekte. altmış volt on iki amperlik bir bataryaya sahip. üç buçuk kilogram ağırlığıyla beraber evde, iş yerinde çok rahatça kullanıma sahip. Ürün şarj aletiyle beraber geliyor. Ürünün tamamında e, L E D sinyaller, L E D far ve mercekli far kullanılmış. Bu da bize e, mesafe olarak yansıyacaktır. Bu konuda gayet başarılı bir tercih yapılmış. Ve ürünün en göze çarpıcı olan özelliklerinden birisi ise anahtarsız çalıştırma ve kendinden gelen alarm sistemi.
Aracın sürüş konforuna gelecek
Olursak, sürüş konforu gayet güzel. Sürücünün ayaklarını koyacağı yerler gayet rahat. Direksiyonun tutuş açısı chopper motosikletleri andırdığı için ve kolları çok rahat. Bunun yanı sıra tuşların hepsi kullanıma çok konforlu. E, aynalar için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. Aynalar çok ufak, yani e, sanki biraz daha e, dışa dönük olabilirdi. Ama onun haricinde bir sürücünün yolda seyahat etmesi için çok uygun tasarlanmış. Bunun yanı sıra arkadaki yolcunun da oturacağı yer gayet güzel konumlandırılmış ve bir yetmiş beş boyum var benim. Ben çok rahat öndeki sürücüyü rahatsız etmeden arkada oturabiliyorum. Bunun yanı sıra arka tarafta konulan ayaklıkların konumu da çok rahat. Ön tarafı hiç rahatsız etmeden, arkadaki yolcuyu da rahatsız etmeden oturabiliyor ki birçok şu anda günümüzdeki benzinli motorlarda dahi arkadaki kişi ayaklarını rahat koyamıyor. Onun açısından bu o konuda çok avantajlı kullanılmış. Keza bu ön taraftaki e, boşluk çok büyük bir e, aslında kullanım alanı bize sunulmuş. Burayı e, katlanabilir iki tane sandalye, masa, piknik malzemelerini koyup yakın mesafede gidilebilir.
Aracın bir de ekranını inceleyelim. Bakalım gösterge panelinde bizi neler karşılıyor. İlk önce aracı anahtarsız olarak şöyle iki adet kumanda ile geliyor. Buradakilerden buradaki elektrik butonuna bastığımızda aracımız sinyal sesiyle beraber aktif oluyor. Açıldığında en başta voltajı gösteriyor. Daha sonrasında park modunda, park modundan çıkmak için bir kere frene basmanız yeterli. Daha sonra göstergedeki vites paneli ve e, sürüş uyarısını alıyoruz. Alt tarafta kilometreyi gösteriyor. Sol tarafta pil durumunu e, watt olarak değil de e, ölçü birimi olarak üç kademe olarak gösteriyor. E, ne zaman ki frene bastık, burada bir fren uyarı işareti görüyoruz. Daha önceki modellerde ayaklık açık olduğunda da aynı şeyi görüyorduk, uyarı işaretini, ama bu modelde e, ayaklık açık olduğunda herhangi bir uyarı işareti yok ama aracımız gaz almayacaktır. Ne zaman ki ayaklığı kapatırız, o zaman sürüş modu aktif olur. Bunun yanı sıra keza gene değişen bir şey yok. Buradan e, kilit aç butonuyla anahtarsız çalışmayı iptal ediyoruz. Kontaktan açtığımızda bütün ekran gelmiş oluyor. Burada şöyle bir detay var. E, farı kullanmak istediğimizde kontağa çevirmemiz gerekiyor. Farı açacağımız zaman kontaktan açmış olmanız lazım. Far o zaman aktif oluyor. Onun haricinde ilk kademe, birinci kademede far kapalı oluyor. Kontağımız üç kademeli. Birinci kademe far kapalı sürüş. Şu an far kapalı. İkinci kademe far açık sürüş. Far açık. Burada da uzun kısa uyarısını görebiliyoruz. Bunun yanı sıra anahtarsız çalıştırmada açtığımızda hangi kademede olursa olsun fark etmiyor. Farımız çalışmıyor. Uzun kısa, yani anahtarsız çalışmayı kullandığımızda farı aktif edemiyoruz. Evet sevgili dostlar, S E sıfır üç bu şekildeydi. Kayar ledleriyle, mercek farıyla, iki yüz yirmi beşlik lastik genişliğiyle Türkiye pazarındaki yerini A yüz bir aracılığıyla, Volta aracılığıyla aldı.
Bakalım ileriye doğru ne gibi şikayetlerle, ne gibi olumlu, ne gibi olumsuz yorumlarla karşılaşacağız. Şu anlık biz sıfır üçü beğendik. Gayet güzel bir tasarım. Bunlara ek olarak üzerindeki kabloların gizlenmesini çok beğendiğimizi ve arka tarafta artçı basamağının alüminyum detaylarını çok beğendiğimizi söyleyebiliriz. Yani çok malzemeden kaçınmamış, kaliteli malzemeler kullanılmış. Güzel, fiyatına göre avantajlı bir ürün diyebiliriz.